Herkese günaydın. Bugün on Ocak Pazartesi, yeni yılın ikinci işlem haftasına giriş yapmış bulunmaktayız ve ilk günü olması sebebiyle bugün herhangi bir önemli haber akışı bulunmamakta. Ancak geçtiğimiz haftanın etkisini görmeye devam edeceğiz. Bugün sonlandıktan hemen sonra Salı günü veri yoğun gündem başlıyor olacak ve Lagarde'ın konuşmasıyla birlikte Powell'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. Çarşamba günü tabii ki önemli bir gün. Hem haftanın ortası hem de A B D'den gelecek olan TÜFE verisini takip ediyor olacağız. Perşembe aynı şekilde yine A B D'yi takip ediyor olacağız ve işsizlik haklarından yararlanma başvurularıyla birlikte üretici fiyat endeksi takibimizde olacak. Ee, oradaki beklenti aslında önceki açıklamaya göre düşüş olduğunu gösteriyor. Üretici fiyat endeksinde bakalım açıklama nasıl gelecek. Cuma günü itibariyle de İngiltere'yi takip edeceğiz ve imalat Kasım ayına ait, aynı zamanda aylık gayri safi yurt içi hasılanın değişimi. Bunun yanında Lagarde'ın konuşması ve A B D'den gelecek olan perakende satışlar Aralık ayına ait beklenti, beklenti önceki açıklamaya göre bir hayli düşük görünmekte. Genel itibariyle aslında doların lehine bir beklenti olduğunu söylemek mümkün. Ancak tabii ki Cuma günü olacak olan, gelecek olan verilerin haricini onları hesaba katmayacak olursak. Şimdi önemli piyasa, önemli haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyelim. Küresel piyasalarda dikkatler A B D enflasyonu ve tahvillerde haber başlığımız. Küresel piyasalar bu hafta çarşamba günü A B D'de açıklanacak Aralık ayı tüketici enflasyon verilerini yakından izleyecek. Veriler birçok uzman tarafından, e, veriler öncesi birçok uzmandan uyarılar gelirken tahvillerdeki satış dalgası da dikkat çekiyor. Haber içeriğimiz bu şekilde ve ons altına şöyle bir göz atalım. Altın fiyatlarında faiz tedirginliği haber başlığımız. Altın fiyatları tahvil faizlerinin iki senenin zirvesine tırmanmasıyla geriledi. Tahvil faizlerindeki bu yükselişte Fed'in daha hızlı bir sıkılaşmaya gideceğine dair beklentiler ve politika yapıcıların açıklamaları etkili oldu. on yıllık vadeli A B D hazine tahvilinin faizi yılbaşından bu yana yirmi beş baz puan yükselerek, yükselerek bir nokta yetmiş altıya ulaşarak iki yılın son iki yılın zirvesine kadar tırmanmış oldu. Tahvil faizlerindeki bu yükseliş Fed'in daha hızlı bir sıkılaşmaya gideceğine dair beklentiler ve politika yapıcılarının açıklamalarıyla aslında bu seviyelere gelmesi, e, sağlandı diyebiliriz. Ve ons altın fiyatını inceleyecek olursak özellikle son ve haftanın özellikle yılın ilk toplantısına ait tutanaklarda yetkililer omikron varyantının ekonominin toparlanma patikasını değiştirmeyeceğini fakat arz sıkıntılarının beklenenden daha hızlı sürebileceğini öngördüklerini açıklamışlardı ve ons altına bakalım. iki bin yirmi birin son günlerinde yükselişten sonra geçen hafta bin sekiz yüz otuz dolar civarında başlamıştı ve ancak hafta ortasına kadar inişli çıkışlı bir seyir izleyen değerli metal haftayı yüzde ikiden fazla düşüşle kapattı. Yeni haftaya da düşüşle başlayan ons altın bin yedi yüz doksan iki civarında şu an itibariyle işlem görmeye devam ediyor.
Özellikle onsun üzerindeki satış baskısının faiz kaynaklı olduğunu söylemek zaten mümkün. Ve gelelim son haber başlığımız. Goldman Sachs iki bin yirmi ikide Fed'den üç değil dört tane faiz artırımı bekliyor haber başlığımız. Goldman Sachs ekonomistleri Amerikan Merkez Bankası'nın iki bin yirmi iki yılında Mart, Haziran, Eylül ve Aralık aylarında olmak üzere dört tane faiz artırımı yapacağını öngörmüş. Özellikle Fed'in on dört on beş Aralık toplantısına ilişkin tutanaklarda da Fed yetkilileri artan enflasyon ve istihdam piyasasındaki güçlü iyileşme nedeniyle faiz artışının beklenenden daha erken olma ihtimalinin yükseldiğini belirtmişti ki bu açıklamanın ardından A D P olumlu gelmesine karşın tarım dışı istihdam verisi beklentinin çok çok altında kalarak yine bir sürpriz yarattı, sürpriz oldu. Tabii ki bu açıklamaların ardından gelen böyle bir sürpriz de insanın aklını birazcık karıştırmıyor değil. Evet, teknik grafiklerimize geçecek olursak Euro dolar dört saatlik grafikteki takibimiz devam ediyor. Özellikle e, pazar günü yayınladığımız videoda, haftalık değerlendirme videosunda paritenin bu bölgeden satış tepkisi alacağını ve beklentimizin bir on üç on dört seviyesine kadar geri çekilmeyle sonuçlanabileceğini dile getirmiştik ve bu bö-, bu beklenti dahilinde güzel bir aslında geri çekilme gerçekleşti. Euro dolar için bir on üç on dört, bir on iki doksan iki bölgesi önemli olacak. Bu bölgede tekrar yükseliş yönlü bir tepki bulma ihtimalimiz teknik olarak da mümkün. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolarda da aslında yatay destek hattı üzerindeyiz ancak olası bir çift tepe pozisyonu için önemli bir direnç bölgesinde bu hareketin gerçekleşiyor olması satışların bu noktadan bir kademe daha gerçekleşebileceğini aklımıza getiriyor. Özellikle bir otuz beş elli dört ve bir otuz beş otuz yedinin kırılımıyla özellikle de dört saatlik kapanışı bölgenin altında gerçekleştirmesiyle birlikte kısa vade bir otuz dört doksan, orta vade bir otuz dörtlere kadar geri çekilmenin devam etme ihtimali teknik olarak mümkün. U S D Japon yenine bakacak olursak U S D Japon yeninde de aslında bir trend devam veya bir trend dönüş arasında sıkışmış bir fiyat hareketliliği mevcut. Yine haftalık değerlendirme videomuzda olası tepkinin yüz on beş dört yüz elli seviyelerinden gerçekleşebileceğini söylemiştik. Tabii ki bu, e, kısa vade gerçekleşmiş ancak asıl hareketin mutlaka, e, direnç hattı üzerinde kapanışla gerçekleşebileceğini söylemek mümkün. Hatta yüz on beş dokuz yüz yirmi yedi üstündeki dört saatlik kapanış yeni bir yükseliş dalgasının tetikleyicisi olabilir. Yine de ilk olarak yüz on altı üç yüz elli biri takip ediyor olacağız. Ardından bu baskının devam etmesiyle birlikte yüz on altı yedi yüz doksan altıya kadar minimum bir teknik hedef verilebilir. Dolar T L'ye bakacak olursak dolar T L on üç seksen dört on üç kırk sekiz hafta boyunca bu bölgede sığ bir hareketle çaktırmadan da olsa yükselişle aslında geçirdi diyebiliriz. Ancak yine zirve üzerinde kapanış, hacimli bir kapanış gerçekleşmiş durumda değil. O yüzden on üç kırk sekizin altındaki fiyatlamayla birlikte ilk olarak on iki yetmiş sekiz ve on iki doksan sekiz on üç seviyeleri takip edilebilir kısa vade. Orta vade ise on iki sıfır beş bir sonraki potansiyel alıcı bulabileceği nokta olarak takibimizde olacak. dax grafiğimize bakalım. dax grafiğimizde de aslında beklentimiz bölgenin üzerinde kapanış olmak olmamak şartıyla geri çekilmeyle ilk olarak on beş bin dokuz yüz altmış yedi nokta dört ara destek seviyesiydi ve bunu gerçekleştirdikten sonra şu an yine bir yükseliş yönlü hareket oluşması muhtemel, ancak büyük aslında üst zaman grafiğinde, uzun vade grafikte satışın devam etme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak on altı bin sıfır doksan sekizin üzerindeki fiyatlama ile birlikte on altı bin iki yüz altmış üçü tekrar test etmek isteyebilir. Özellikle bölge üzerinde dört saatlik kapanış olması bu alanın tekrar destek olarak çalışabileceğini ve yeni bir yükselişin gerçekleşebileceğini bize gösterecek. O yüzden bu bölgenin altında her ne kadar yükseliş yönlü hareket gerçekleşmiş olsa da yine bu alandan yeni bir satış tepkisi bulabilir. Özellikle yükselişin devam edebilmesi için son hareketimiz bir impuls. Olası bir trend devam için mutlaka bölge üzerinde dört saatlik kapanış gerçekleştirmek zorunda kalabilir. Belki de bir fincan kulp yaparak bu bölgeden tekrar yükseliş yönlü hareket gelecek. Ancak şu an için bu bir senaryodan ibaret. O yüzden bu oluşması durumunda yükselişin onaylanacağını söylemek mümkün. Ancak olası bir yükselişe karşı tekrar bir çift tepe durumu söz konusu olursa bölge üzeri kapanmama şartıyla geri çekilmelerde geldiği bölgeye kadar iniş devam edecektir. Ve ons grafiğimize şöyle bir bakalım. Ons grafiğimiz aslında bu hafta önemli. Yine önemli olacak. Ons grafiği her zaman olduğu gibi aslında teknik olarak bakıldığı kadarıyla ciddi bir direnç bölgesinden dönüş gerçekleştirdikten sonra fiyatı, fiyatlamanın tekrar bir omuz baş omuz potansiyeliyle birlikte haftayı bu yapıyı onaylayarak kapattığını söylemek mümkün. Özellikle ince bir direnç bölgesinde takılı kaldığını görebiliyoruz. Saatlik grafiğe bakacak olursak aslında saatlik grafikte son A D P, pardon, tarım dışı istihdam verisiyle birlikte kötü gelmesiyle birlikte kısa bir yükseliş yönlü hareket gerçekleştirdi ve simetrik üçgeni aslında yukarı yönlü kırıp kapanış yaptığını görebiliyoruz. Ama daha önce de bunu alt band tarafında ihlal ettiği için bu yapının çok da bir önemi kaldığını söylemek <coughs> pardon <clears throat> mümkün değil. O yüzden bin yedi yüz seksen dokuzun altında tekrar iniş gerçekleşecek olursa saatlik ve kısa vade grafikte satışların bir kademe hızlanabileceğini söyleyebiliriz. Özellikle bin sekiz yüz iki seviyesi üzerinde alım yönlü tepki bulacak olursak bin sekiz yüz yedi, bin sekiz yüz yedi üzerinde de bin sekiz yüz on bir, bin sekiz yüz on iki fiyatın tutunacağı ilk, daha doğrusu önemli direnç bölgesi olacaktır. Hatta dört saatlik grafikte bin sekiz yüz on bir nokta beşin altında kaldığımız sürece satış durumunun devam edeceğini söylemek mümkün ons için.
Brent petrole bakacak olursak Brent petroldeki beklentimiz devam ediyor. Satış yönünde olması, daha doğrusu beklentimiz dahilinde satış gelmesi. Aynı zamanda son yükselişlerin uyumsuzluğuna dikkat çekmiştik. Haftalık değerlendirme videomuzda da seksen beş ellinin üzerinde günlük ve dört saatlik özellikle kapanış olmadığı sürece geri çekilme bu noktalardan devam edebilir. İlk olarak ara destek yetmiş sekiz doksan iki, daha sonra yetmiş altı kırk bir ile orta vade öngörümüzü sonuçlandırmış olacak. Ve gelelim Nasdaq. Cuma günü Nasdaq'ta çok ciddi bir satış hareketi gerçekleşmişti. Şu anki görünüme bakacak olursak aslında beklentimiz yetmiş sekiz altı seviyesinden yukarı yönlü bir tepki bulması yönündeydi. Ancak bunu gerçekleştiremeden tekrar T D I verisi olumsuz gelmesine karşın yine de satışların devam ettiğini görebiliyoruz. Çünkü momentum aslında kendi içerisinde tekrar trend yönünü değiştirdi. Daha önce bu bölgede bir e, trend devam aktif ettikten sonra tekrar ciddi bir satış gelerek, vererek, daha doğrusu gerçekleşerek bu trend devamı tamamen etkisiz hale getirdi. Ardından yeni bir impuls hareketi ve kendi içerisinde aslında trend tekrar kırmızıya döndüğünü söylemek mümkün. O yüzden on beş bin sekiz yüzlerin üzerinde bir atış, bir yükseliş hareketi görmediğimiz sürece beklentimiz on beş bin dört yüz on, on beş bin iki yüz doksan beş bölgesi olacak ve bu bölgeyi gerçekten dikkatli takip etmemiz gerekecek. Çünkü bu alan artık bir karar bölgesi niteliğinde diyebiliriz. Bu bölgenin üzerinde hareketlenme gerçekleşmesi halinde yükselişin tekrar direnç bölgesine kadar devam etme ihtimali olacak. Ancak bu bölgede herhangi bir alım yönlü tepki bulamaz ve bölge altı kapanış dört saatlik gerçekleşecek olursa Nasdaq'ta biraz daha düşüşün, e, orta vadeye yayılacağını söyleyebiliriz. S P beş yüzdeki beklentimize bakacak olursak hem dört saatlik hem de saatlik grafikte takip ediyorduk ve bu bölgeyi, bu, e, grafiği mutlaka hatırlıyor olmamız lazım. Özellikle bu noktalara kadar yükseliş gerçekleştikten sonra tekrar düşüşle sonuçlanan bir tepki görmüştük ve dört bin sekiz yüz altının üzerinde saatlik kapanış olmadığı sürece beklentimiz ilk olarak dört bin yedi yüz kırk iki, daha sonra dört bin yedi yüz iki ve dört bin altı yüz yetmiş seviyeleri kademeli olarak takip edilecek demiştik. Ve özellikle bu bölgeden bir alım yönü tepki bulabileceğimize işaret ettik ve beklentimiz doğrultusunda tüm kademeleri bize teslim ettikten sonra bu bölgeden de bir kısa vade alım yönlü tepki aldığını, gördüğünü, bulduğunu en azından söyleyebiliriz. Tabii ki Nasdaq'ta olduğu gibi özellikle dört bin altı yüz otuz bir doların altında dört saatlik kapanış gerçekleşmesi halinde ciddi bir, e, bölgenin ihlali gerçekleşmiş olacak ve bu kademeli olarak teknik olarak yapının da hedefi olan dört bin beş yüz elli ve dört bin beş yüz otuz yedi bölgesine kadar bu hareketin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için mutlaka bölge altı bir kapanış görmemiz gerekecek. Aksi halde Bölgeden alım yönlü tepkiyle birlikte yine bir toparlanma hareketi S P beş yüzde de görmemiz muhtemel. Evet, gelelim kripto tarafına. dört saatlik grafikte takip ettiğimiz B T C için özellikle düşüş yönlü tüm beklentilerimiz karşılandı ve şu an itibariyle oluşması muhtemel bir toparlanma hareketi görebilecek olursak eğer kırk iki bin dolarlı seviyenin üzerinde tutunmayı başaracak olursak kırk altı bin yüz otuz üç ve kırk sekiz bin dolarlık bölge e, uzun süredir başına bela olan direnç bölgesi diyebiliriz. Bu bölgenin üzerinde bir kapanış gerçekleşmediği sürece teknik olarak yükselişin imkansız olduğunu söylemek mümkün. Ve böyle bir yükseliş hareketi gerçekleşmesi durumunda bu bölgeyi yakından takip edelim derim. Çünkü buradan çok güzel bir fırsat verme ihtimali doğacak. Bölge üstü kapanışla alım yönlü tepki, bölgenin altında kalarak yeni bir dönüş e, sinyali verecek olursa da güzel bir satış yönlü fırsat bizi bekliyor olacak B T C için. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da aslında e, B T C paralel beklentimiz devam ediyor. Özellikle geçtiğimiz hafta e, bu yapının aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte satışın devam edeceğini söylemiştik ve tam olarak hedefini aldıktan sonra biraz da fazla düşüşün devam ettiğini gördük. Ve altımızda güçlü bir, e, önemli, daha doğrusu önemli olarak adlandırabileceğimiz iki bin yedi yüz altmış altı ve iki bin altı yüz elli iki dolarlık bölge var. Özellikle bu bölgenin altında bir kırılım gerçekleşmesi halinde kısa orta vade buraya doğru bir yönelim yine göreceğiz teknik olarak. Ancak beklentimiz bunu yapmasından e, öte bölgeden yükseliş yönlü tepkinin devam etmesi ve minimum üç bin beş yüz altmış sekiz dolarlı seviyenin test edilmesi yönünde olacak. B T C'de olduğu gibi aslında ikisinde de böyle bir hareket gerçekleşmesi halinde yeni bir dönüş bekleyeceğiz. Çünkü henüz trend yukarı yönlü dönüşmüş durumda, dönmüş durumda değil. O yüzden trend yönünde fırsatı kovalayabilmek için ilk beklentimiz üç bin beş yüz altmış sekiz ve üç bin beş yüz dolarlı seviye. Bunun üzerine geçmesi durumunda ise çok çok daha önemli bir bölge onu bekliyor olacak ve üç bin sekiz yüz elli üç bin yedi yüz seksen bu bölge Ethereum için orta vade tamam mı devam mı bölgesi diyebiliriz ve olası bir yükselişe karşı bu bölgede çok güzel bir fırsat yakalama imkanımız olabilir. O yüzden bölge üstü kapanışla alım yönlü tepkinin artacağını, bölge altında kalarak dönüş sinyali veren bir mumla birlikte güçlü bir satışın gerçekleşeceğini söylemek mümkün. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü hatta dördüncü temas niteliğinde olan bölgede bir satış fırsatı arıyor olacağız.
Evet, bu haftada önemli bir hafta. Geçtiğimiz hafta hem F O M C hem A D P hem de tarım dışı istihdamı geride bıraktık. Bu haftada önemli olacak. Geçtiğimiz haftanın yansımasını göreceğiz ve yeni verilerle birlikte artık senenin gidişatını öngörmeye çalışacağız. Umarım güzel bir hafta geçiririz hep birlikte. Ee, bunun yanı sıra eğitimlerimizden sık sık bahsetmiştik ve onun planlamasını da hazırladık, yaptık. Hem temel hem teknik eğitim bir arada olacak ve daha önceki eğitimlerimize katılanlar veya izleyenler bilir. Gerçekten kaliteli ve faydası olacak şekilde eğitimleri yapmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu yaptığımız zaman o şekilde yapıyoruz ve bu da onlardan biri olacak ve daha teferruatlı. Her zaman teknik analiz yapmıştık. Bu kez temel analizle birlikte teknik analizi birleştirip daha sağlıklı öngörülerde bulunmanızı sağlamayı planlıyoruz. Tabii her zaman olduğu gibi eğitimlerimizin sonunda yine bir yarışma, yine bir sürpriz sizleri bekliyor olacak. Bunları kaçırmamak için mutlaka bizi takipte kalın. Sosyal medya üzerinden de detayları paylaşmış olacağız. Evet, kendinize çok iyi bakın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.